Evet. Ee, anketimize en çok katılım sağlayan kademeli emeklilik bekleyenler. Onlara geçelim isterseniz.
Evet.
E şimdi
Yani şimdi anketten bahsedelim istersen.
evet.
Bakın dün bir anket yaptık. Yani bütün seçim anketleri bile bu kadar kişi katılım olmuyor. altı yüz elli bin kişiden fazla kişi katıldı.
Evet.
Emeklilikte kademe yüzde elli bir. Kademeli emeklilikte şunu söylüyorum. Kademeli emeklilikte özellikle Mihriban Başkan çok güzel gidiyor. Arkadaşlar çok güzel gidiyor. Nezaket içinde gidiyorlar. Demokratik sınırları aşmıyorlar. Taşkınlık yok. Çok son derece saygılı ve en önemlisi de nedir? Emeklilikte adalet bekleyenler hiçbir partiye, partinin güdümünde değil. Her partiden, her cinsten, her yerden, her şehirden insanlar var. Ve bunların istekleri de son derece masum ve haklı. Nedir bu? Ya on yedi yıl gibi bir uçurum olmaz ya. Milli Piyango gibi bir düzenleme Avrupa'da yok, böyle bir düzenleme. Dünyanın hiçbir ülkesinde birdenbire böyle bir roket gibi yok. Sayın Cumhurbaşkanımız döneminde böyle bir hata yapılmadı. Biliyorsun iki bin sekizde Sayın Cumhurbaşkanımız döneminde, Başbakanlığı döneminde reform yapılırken iki bin sekizde iki bin kırk sekiz, kırk yıllık bir geçiş yapıldı. Ama şimdi bakıyorsun ki sekiz Eylül doksan dokuz, dokuz Eylül doksan dokuz. Ya şimdi bak ben yıllarca baş müfettişlik yaptım, şunu gördüm. Girişini veriyorsun. Mesela diyelim ki bir kişinin girişini yedi Eylül'de verdin. yedi Eylül'de. Postayla verdiğin zaman, adi postayla verdiğin zaman S S K'ya diyelim ki dokuzunda geldi. Bu durumda faydalanamıyorsun. Halbuki kişi yedisinde vermiş ama adi posta olduğu için S G K uygulamayı uygulamıyorsun. Yani böyle bir tesadüfi piyango gibi düzenleme olamaz. Yine emeklilikte kademeye baktığımız zaman aslında bu düzenleme yapıldığı zaman birçok sorunun da çözümüne vesile olacağını söyleyebiliriz. Çünkü yani staj ve çıraklık mağdurları, doğum borçlanması ve buna benzer bir sürü şeylere dolaylı bir şekilde bir faydası olacak. Yine emeklilikte kademe ile ilgili söyleyeceğimiz olay şudur. Bu iş bir sabır meselesi. Sosyal güvenlik reformu iki bin altı yılından itibaren kaç yıl geçti? on dört on sekiz yıl geçti. Zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'nun emeklilik sistemi, sosyal sigortalar sistemi ve kurumsal yapı masaya yatırıldığı zaman bu kademe eninde sonunda mutlaka gelecek. Dolayısıyla kademeci arkadaşlarım bizi takip etmelerini söylüyoruz.
Evet. Anketi
Eninde sonunda müjdeyi biz vereceğiz. Öyle e, çakma uzmanlar, çakma gazeteciler değil. Bu programda T G R T Haber'de biz vereceğiz.